Arkadaşlar ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Bosch seri sekiz elektrikli süpürgenin arızasını, her şeyini detaylıca göstereceğim. Öncelikle süpürge çalışmıyor. Bir de arkadaşlar bakın, bir tane tekeri yok. Neyse arkadaşlar, fişe takıyorum. Evet arkadaşlar, fişe taktım. Şimdi basıyorum. Normalde çok sessiz bir süpürge. Bakın çalışmıyor. Şu düğme zaten filtre temizlik düğmesi. O da şey, o düğme de çalışmaz yani. Fişini topladım arkadaşlar. Şimdi haznesini açacağım. Şuradaki şeyi yukarı kaldırıyoruz. Ha şöyle. Şurası küt diye çok zor açılıyor. Ha. Küt diye. Şurada bir tane lastiği var. Şurada motor koruma filtresi. Takıyorum. Bir dakika. Şurada düğmesi varmış da kırılmış. O yüzden şurayı kaldırıyorum. Bakın bir dakika dur bir. Kapağını açıyorum. Bakın şöyle haznesi çıkıyor işte. Şurada haznesi böyle çıkıyor. Şurada telefon numaraları falan yazıyor. Servisin onları göstermiyorum. Filtresi, kapağı. Evet, şurada hortum girişi var. Şurayı kaldırıyorum. Bakın. Bakın haznesi şöyle büyük. Şurada sensör kontrol falan bir şeyleri yazıyor. Şöyle şurasını döndürerek çıkartıyoruz. Bir dakika. Çıkarttım bakın. Bir dakika. Bakın çıkarttım. Şöyle bir tane. Şurası tel. Bakın şurası da filtresi. Kağıt. Şöyle bir dakika. Bakın, bakın bu buraya takılıyor şöyle. Şu altında da böyle bir şey var. Şurasında vida var. Şu filtre çok tozlu. Ben bunu şey çırpmıştım.